Bugün teknik resim dersinde birinci dönem ve ikinci dönemi kapsayan genel bir tekrar yapacağız. Birinci dönemde doğruya dik çıkma, dik açının oluşturulması, doğru parçasının istenilen eş parçalara bölünmesi ve daire içinde düzgün çokgen çizimleri yapmıştık. Bunları yaptıktan sonra son derste işlediğimiz aydınlatma ve priz tesisatlarının genel bir tekrarını yapıp dersimizi sonlandıracağız. Doğruya dik çıkma durumuna gelirsek eğer, ben istediğim ölçüde bir AB doğru parçası çizeceğim. Ben 10 santim tercih ediyorum. A, B. İkinci aşamam orta noktasını bulmam. 10 santimlik bir doğru parçasının orta noktası 10 bölü 2'den 5. Buraya O diyorum. Ardından AB doğru parçasının içerisinde gözükecek şekilde iki tane yay çizmem gerekiyor. Ve O noktasından başlayarak yapmam gerekiyor. Bu yüzden de buranın 5 santim olduğunu biliyorsak ve buranın da 5 santim olduğunu biliyorsak, içinde iki tane yay çizmem gerekiyorsa benim pergel ölçümünü yay çizebilmem için 5'ten daha az bir şekilde açmam gerekiyor. Çünkü 5 açarsam B'ye gelecek, A'ya gelecek ya da 5'ten fazla açarsam dışarılarda olacak. Ben bunu istemiyorum. Doğru parçasının içerisinde istiyorum. O zaman pergel ölçümü 5'ten daha düşük bir seviyede açmam gerekiyor. 3 santimde karar kıldım ve 3'te açacağım. O noktasına koyuyorum. Bir yay çiziyorum. O noktasına koyuyorum ve bir yay çiziyorum. Ardından ikinci bir yay çizeceğim. Bu seferki pergel ölçümü ister elimle açacağım. Çünkü 3 santimden büyük olması gerekiyor. İstersem de yine cetvele koyarım. Ben 3,5 santim misal açıyorum. Bu sefer buraya koyuyorum. Bir yay çiziyorum. Buraya koyuyorum. Bir yay çiziyorum. Harflendirme önemli. Buraya C, buraya D ve buraya da E diyorum. Son aşama E noktasından O noktasına bir doğru iniyorum. Ve doğruma dik çıkmış oluyorum. İkinci konuya geçersek doğru parçasının istenilen eş parçaya bölünmesi. Yine istediğim ölçüde bir AB doğru parçası çizeceğim. Ben 10 santim çizeceğim. Ardından buna doğrusal bir şekilde D doğrusu çizeceğim. Yine 10 santim çizdim. Şimdi 10 santimlik bir doğru parçasını ben 5 eşit parçaya bölmek istiyorum. O zaman pergel ölçümü kaç açmam gerekiyor? 10 bölü 5'ten 2. Hemen pergelimizi açalım 2 santim. Ne yapıyorum? İlk başta başlangıç noktam A, bir tane nokta. Sonra bu sefer yeni noktamı başlangıç alıyorum. Nokta. 3, 4 ve 5. Şimdi ne yapacağım? Ben buradan paralel çizeceğim.
1, 2, 3, 4 ve 5. AB doğru parçamı 1, 2, 3, 4, 5. 5 eşit parçaya bölmüş oldum. Sonuncusu dik açının oluşturulması. Yine kendim istediğim bir ölçüde AB doğru parçası çizeceğim. Yine 10 santim çiziyorum. Pergel ölçümü yine ben kendim belirleyeceğim. 3 santimlik açacağım. B'yi merkez alıyorum ve bir tane yay çizeceğim. Ardından pergel ölçümü bozmadan buraya da C diyelim. 3 santimlik yine. C'den yeni yayı kesecek derecede bir yay çizeceğim. Bu da D olsun. Şimdi C ve D'yi birleştireceğim bir doğruyla. Ancak D'de bırakmayacağım. Upuzun bir doğru çizmem gerekiyor. Bu doğru bana bir sonraki aşamada yardımcı olacak çünkü. Bu kadar yeterli. Ardından az önceki pergel ölçüm kaç santimdi? 3 santimdi. Yine pergel ölçümü 3 santim yapıyorum. Bu sefer D'den başlıyorum çizmeye. D merkezli. Küçük bir yay çizeceğim. Bu benim için yeterli. Buraya da E diyorum. Ve son aşamam E'den AB doğru parçasına dik açı. Doğruda dik açının oluşturulması da bu şekilde. Şimdi gelelim daire içine düzgün çokgen çizimlerine. Ben ilk başta daire içine düzgün üçgen çizeceğim. Ama öncelikle ne demiştik? Daire içine düzgün çokgen çiziminde ilk yapmamız gereken şey eksenleri belirtmek. Çünkü onlar bize yardımcı oluyor. Öncelikle eksenlerimizi çizelim. Ben yarıçapını 3 santim yapacağım. Yani bunun da çapının 3 çarpı 2'den 6 santim olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden de eksenimi 10 santime 10 santim yaparsam her türlü dairem de bunun içinde olmuş olacak. Şimdi estetik dursun birazcık. Daha da çizelim. 3 santim ayarladım pergelimi. Ve bir tane daire çizeceğim.
Ardından pergel açımı bozmuyorum. Ya da ilk başta harflerini verelim. A, B, C, D. Ne yaptığımızı en azından daha rahat anlatırız. Pergelimi tekrar 3 santim ayarlıyorum. Ve bu sefer D merkezli orta noktamdan geçecek bir yarım daire çiziyorum. Ya da yarım yay çiziyorum da denilebilir. Buralara da E ve F diyelim. Şu anda yapacağım tek şey C, E ve F'yi birleştirip üçgen oluşturmak. Evet, düzgün üçgen bu şekilde çiziliyor daire içine. Şimdi dörtgene geçecek olursak ben yine bu ekseni devam ettireyim. Yeni bir eksen çizmeme gerek yok. Yine 3 santimlik bir çember daire çizeceğim. Ardından A, B, C ve D. Bu sefer pergel ölçümü B ve D arası kadar açacağım. Buraya koyuyorum bir ucunu. Kalemi de buraya koyuyorum. Pergel ölçüm bu. Ne yapıyorum? D'den dışarıya küçük bir yay. A'dan bu yeni çizdiğim yayı kesecek bir yay çiziyorum. Bu kesişmedi çünkü kısa kısa çizdim. Bunu yine kesiştirelim. Aynısını buraya da yapacağım. C'den bir yay, A'dan bir yay. Ne yapacağım? Bu çizdiklerimi o başlangıç noktasından geçireceğim. Şimdi daireyi kesen bu noktaları birleştirdiğimde ben düzgün dörtgen elde etmiş olacağım.
Düzgün dörtgen çizimi de bu şekilde. Şimdi düzgün beşgen çizimine geçelim. En uğraş verici olan çizim buydu zaten. Şimdi yine eksen çizgilerimizi çizelim. Hatta baştan aşağı çizelim ki altıgeni de yapmış oluruz altına. Şimdi yine 3 santimlik bir tane dairemizi çizelim. Pergelim kaydı elimden. 3. Ardından pergel ölçümü bozmuyorum ki bozmuş muyum bozmamış mıyım bakalım. Tekrardan. Evet, bozulmamış. Ne yapıyorum? Buradan yarım bir daire çiziyorum. Harflendirmeleri verelim. Yani ne yapmış olduk? B noktası B merkezli O noktasından geçen bir yarım yay çizmiş olduk. Ardından cetvelle daireyi kesen bu iki noktayı birleştiriyoruz. Bir doğru çiziyoruz. Ve eksen noktamızı kestiği yere S noktası diyorum. Eksen çizgilerimizin işe yaradığını söylemiştim. Şimdi S merkezli ve C'ye kadar olan uzunluğumuzda bir pergelimizi açıyoruz. Ve C'den yeni sol taraftaki eksenimizi kesecek derecede küçük bir yay çiziyoruz. Buraya da T diyelim. Yeni pergel ölçümüz bu sefer T merkezli C'ye kadar olan uzaklıkta ve hiç bozmuyorum. Bu sefer C merkezli daireyi kesen yarım bir yay çiziyorum. Ancak elimden kaydı. Ardından da pergel ölçümü bozmuyorum ki bozulmuş mu tekrar bakalım. Bozulmamış. Burası ve burası merkezli iki tane daireyi kesen küçük bir yay çizeceğim. Ve son aşamam olmuş oluyor bu da. Buradan küçük bir yay. Buradan da küçük bir yay. Şimdi noktaları birleştirip beşgeni ortaya çıkartacağız.
Nasıl? Buraya da harfler verelim ki kafamız karışmasın. Buraya I, buraya K diyelim. Buraya L, buraya da M diyelim. C'den I'ya, I'dan L'ye, L'den M'ye, M'den K'ya ve C'den de K'ya birleştirdiğimizde düzgün beşgenimiz olmuş oluyor. Ve son şeklimiz düzgün altıgene geçecek olursak eksenimizi tamamlayalım. Yine 3 santimlik bir tane daire çizelim. Bu en basit daire içinde düzgün çokgen çizimi. Ne yapacağım? Buradan bir yarım yay çiziyorum. Elimden kaydı. 3 santime bakalım tekrar. Evet. Eğer pergeli koyduğunuz kesik çizgileri net bulursanız hiçbir şekilde aynı şekilde üstünden geçtiğinizde bozulmaz. Şimdi buraya koydum. Yarım bir yay çizdim. Aynı şekil yine buraya koydum. Yarım bir yay çizdim. İkisini de O noktasında birleşecek şekilde. Harflendirmelerimizi verelim. A, B, C, D, E, F, G ve H. Ve noktalarımızı birleştirelim. Düzgün altıgen bu kadar basitti. C, F'den E'ye, E'den D'ye, D'den H'ye, H'den de G'ye, G'den C'ye ve C'den de F'ye.
Gördüğünüz gibi düzgün altıgen. Evet, çizimimiz burada bitiyor. Anlaşılmayan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi son derste işlediğimiz konuya geçecek olursak, yazarak vakit kaybetmek istemiyorum. Direkt üstünden anlatacağım. Biz aydınlatma tesisatlarını görmüştük. Orada kuvvetli akım devrelerini görüyoruz. Yani 220 voltla çalışıyoruz orada. 3 tane devremiz vardı. Adi anahtar devre, bir anahtar bir priz devresi ve anahtar devrelerinden ikiye ayrılan komütatör ve vavyen anahtarlarını görmüştük. Ben önce adi anahtar devreyi anlatacağım. Bu bizim normalde fen bilgisi derslerimizde ortaokul ya da ilkokulda gördüğümüz tahtanın üstünde bir tane ampul, bir tane pil ve anahtardan oluşan basit devremizdi. Anahtara bastığımızda lambamız yanar. Yani o ampul yanıyordu. Anahtara basmadığımızda yanmıyordu. Bu o devrenin zaten en basit hali, en kısaca gösterilmiş şema hali. Burada ne var? Bir sigorta, bir tane anahtar ve bir tane de lamba var. Yani en basit ve en kolay uygulanan aydınlatma devresi. Lamba da tek yerden açılıp kapanıyor. Yani buradan. Peki nasıl oluyor? Devrede anahtara basıldığında elektrik akımı önce sigortadan geliyor. Anahtardan lambaya, lambadan da nötr faza doğru gidiyor. Ben eğer ki bu lambayı kapatmak istiyorsam ne yapıyorum? Anahtarla bağlantısını koparıyorum. Yani aynen bu şekilde bıraktığımda bu lamba yanmaz. Eğer ki kapatırsam yanar. Peki devrede başka ne şekilde elektrik gidiyor? Sigortadan, yani buradan fazla akım geçerse, üstüne alması gereken akımdan daha fazla akım alırsa veyahut kısa devre olursa devremizde elektrik akımı gider, enerjimiz kesilir ve bu lamba yanmaz. Zaten akım sigortanın üstünden daha fazla akım geçerse alması gerekenden sigortamız da patlar aynı şekilde, atar, özür dilerim. Diğer bir devremize geçecek olursak bir anahtar bir priz devresi. Eğer farkındaysanız ikisinin de arasındaki tek fark arada bir tek prizin eklenmiş olması. Yoksa devremiz aynı şekilde. Peki bu devrenin çalışma prensibini nasıl anlatabilirim? Şöyle düşünebiliriz. Herkesin evinde bulunan üçlü uzatma prizlerimiz vardır. Bazı prizlerde bir tane düğmemiz var. Yani anahtar. Genelde kırmızı renkte olan. Eğer ki o düğme açık olmadığı müddetçe o prizlere ne takarsanız takın hiçbir şekilde elektrik gelmez. Ama o anahtarı açarsanız tabir olarak bu elektrik akımı oradan geçer zaten. Aynı şekilde düşünüyoruz. Burada bu anahtar açık olduğu müddetçe buradaki bu lamba yanmaz. Bu prizdeki elektrik akımı hiçbir işimize yaramaz. Bu anahtarı kapatırsak biz de bu prizde de elektrik akımı geçer. Çünkü görüyoruz devre her iki türlü bağlı. Aynı şekilde de lambamız da yanar.
Diğer anahtar devrelere geçecek olursak bu ikisi aslında birbirleriyle çok bağlantılı olan devreler. Biri komütatör, biri de vavien. Şöyle anlatacak olursam ikisini bir arada anlatacağım. Evlerimizde bulunan lambayı açmak için işe yarayan o plastikten yapılmış anahtarlarımız hepimizin evinde genelde bunlardan vardır. Biri açar, biri kapatır. Yani anahtarımız iki kademelidir. Komütatör anahtar zaten budur. İki tane anahtarımız var. Lambayı hem açıyor hem kapatıyor. Yani salonlarda bulunan avizelerde vesaire kullanılır en çok olarak. Vavien ise daha çok tek bir şekilde açılıyor. Yani aç, kapat. Başka hiçbir işlevi yok. Diğerleri gibi aç kapat aynı anda olan bir şey değil. Tek fazlı. Yani bu iki kademeli değil gördüğümüz gibi. Lambanın iki ayrı yerden açılıp kapatılması için kullanılıyor. Genelde iki girişli olan yerlerde ya da şöyle söyleyeyim, iki katlı bir evinizin olduğunu düşünürsek merdivenlerde alt kattaki yani şöyle söyleyeyim, merdivenlerde bulunan, ortada bulunan o lambayı yakabilmek için ilk başta birinci kattayken yakıp ikinci kata çıktığınızda söndürebiliyorsunuz. Ayrıca bunun için alt kata inmenize gerek yok. Buradaki anahtar, kullanılan o anahtar Vavien anahtarı oluyor zaten. Komütatör de her zamanki gibi aç kapa mantığıyla çalışan anahtarlı devre. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Genel bir tekrar yapmış olduk. İnşallah anlamışsınızdır. Teşekkür ediyorum.